İçişleri Bakanlığı Göç İdaresi Başkanlığı'nca Ahıska, Uygur, Bulgaristan ve Yunanistan Türklerinin sahip olduğu Türk soylu statüsüne dahil edilen Kırım Tatar Türklerine uzun dönem ikamet izni verilmeye başlandı. Anadolu Ajansı muhabirinin Göç İdaresi Başkanlığı'ndan aldığı bilgiye göre İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Haziran 2022'de yaptığı açıklama üzerine Kırım Tatar Türklerine de uzun dönem ikamet izni verilmesine ilişkin çalışmalar başlatıldı. Türk vatandaşı olmayan bir kişinin uzun dönem ikamet izni alabilmesi için 8 yıl kesintisiz Türkiye'de ikamet etme şartı aranırken 15 Şubat 2017 tarihli Göç Politikaları Kurulu kararı doğrultusunda Bulgaristan, Yunanistan, Ahıska ve Uygur Türklerine söz konusu süre şartı aranmaksızın uzun dönem ikamet izni verilebiliyor. Çin'le egemenlik ihtilafı içindeki Tayvan'daki hükümet, Pekin'in dün yayınladığı siyaset belgesindeki tek ülke iki sistem esasına dayalı barışçı yeniden birleşme önerisini reddettiğini bildirdi. Dışişleri Bakanlığı sözcüsü yaptığı açıklamada bir yandan ada çevresinde askeri tatbikatlar yaparken barışçı birleşme mesajları vermenin inandırıcı olmadığını vurguladı. Bakanlık sözcüsü, anakaradaki komünistler hiçbir zaman Tayvan'a hükmetmemişlerdir. Tayvan'ın egemenliği 23,5 milyonluk Tayvan halkına aittir, dedi. Kazakistan hükümeti askeri istihbarat alanında Türkiye ile işbirliği protokolünü onayladı. Kazakistan hükümeti tarafından yayımlanan kararnamede Kazakistan'la Türkiye arasında 10 Mayıs'ta imzalanan askeri istihbarat alanında işbirliğine ilişkin protokolün onaylandığı belirtildi. Rusya'nın 24 Şubat'ta Ukrayna'ya yönelik başlattığı saldırıların ardından Rus Devlet Televizyonu Kanal 1'deki canlı yayın sırasında savaş karşıtı pankart açan editör ev hapsine çarptırıldı. 15 Temmuz'da savaş karşıtı bir gösteriye katıldığı gerekçesiyle hakim karşısına çıkarılan editör yoğun güvenlik önlemleri altında kelepçeli bir şekilde mahkeme salonuna getirildi. Editörün hakkında savcı Rus ordusuna karşı yanlış bilgi yayıldığı suçlamasıyla 10 yıl hapis cezası almasını talep ederken mahkeme heyeti savcının talebine uymayarak editörün 9 Ekim tarihine kadar ev hapsinde tutulmasına karar verdi. Rusya destekli Çeçen lider Ramazan Kadirov, Rusya'nın Ukrayna işgalini başlattığı günden bu yana Moskova'yı destekleyici hamlelerde bulunuyor. Rus yanlısı lider, 9000 Çeçen askerin Rusya saflarında savaşmak üzere Ukrayna'ya gönderilmeye hazır olduğu yönünde açıklamalarının yanı sıra 10.000 askerin de yedekte bekletildiğini duyurdu. İngiltere'nin Ukrayna'ya daha fazla çoklu roket sistemi ve güdümlü füze sağlayacağı bildirildi. İngiltere'nin Ukrayna'ya daha fazla çoklu roket sistemi ve güdümlü füze sağlayacağına işaret edilen açıklamada söz konusu askeri yardımın İngiltere'nin Kanada, Danimarka, İsveç, Finlandiya ve Hollanda'nın da destekleyeceği yaklaşık 10.000 Ukrayna askerini eğitme konusundaki taahhüdüne katkı sunacağı aktarıldı.